Oğlum hadi ya, ne kahveymiş bu Allah aşkına, tutturdun kahve kahve diye.
Geldi savcım geldi. Buyur. Afiyet olsun.
Aa, eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi anlat bakalım. Nedir bu kadar önemli konuşmak istediğin şey?
İç savcım, bir yudumla sonra konuşulur.
Oo. Vay. Çok güzel olmuş lan, aferin.
Afiyet olsun savcım.
Sen hakikaten değişiyorsun galiba ha. Dün gece suratından düşen bin parçaydı, şimdi böyle dipçik gibisin, kahveler falan yapıyorsun.
Sayende.
Sayemde? Nasıl sayemde?
Dün gece yaptığın konuşma benim kafamı açtı savcım.
Dün gece ne konuşması yaptım oğlum ben? Kendi hikayemden bahsettim biraz, biraz nasihat verdim falan. Ne olur bundan ya?
Ben kıssadan hisse yaptım, attım cebime. Sabah da çok güzel uyandım. Maşallahım var yani.
İşe yaradıysa ne güzel.
Yaramaz mı savcım? Hayatımı değiştirdi.
Hayatını değiştirdi. Oğlum sen başladın yine abuk subuk konuşmaya. Nasıl değiştirdi oğlum hayatını? Bir iki kelam laf ettik ya orada.
Savcım bana dedin yani sen, insan çöplükte yaşayınca kokusuna alışıyor. Ta ki tanımadığı bir koku aklının başından alana kadar. O kokuyu ben de aldım savcım. Yani sana diyeceğim benim.
Deme. Deme. Konuşmanın nereye gideceğini biliyorum. O yüzden deme hiç. Ben anlamadım mı sanıyorsun?
Ne anladın savcım?
Bak kafanda söylemeyi planladığın ne varsa bence iptal et. Hele o zikretmek bile istemediğin mevzu yüzünden bu değişiyorum tiyatrosunu falan yapıyorsan eğer, oraya bence hiç girme. Kurduğumuz her şeyi ezersin.
Ne diyeyim savcım?
Bak gençsiniz anlıyorum. Gönül düşürmüşsün. Bununla ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Karşısında duramam. Ben kendim de çelişkiye düştüm bu mevzuyla ilgili zaten. Dedim bari bu sefer ezme. O yüzden insanca davrandım, insanca yaklaştım, güzellikle izah etmeye çalıştım. Sen de anlıyormuşsun gibi davrandın. Ama eğer anlamak istemiyorum inadına devam edecek olursan, üslubun da değişir, seninle olan ilişkimiz de değişir. Tamam? Eğer ailemin içinde duracaksan, sana tarif ettiğim şekilde duracaksın. O yüzden şimdi benimle konuşmadan önce iyice düşün, taşın. Kelimelerini dikkatlice seç. Ondan sonra konuşalım. Tamam?
Efendim?
Alo Akgün. Ya ben Naz'ın babasını getirdim de sitenin önündeyim, ne yapacağımı bilemedim.
Metin Bey mi yanında?
Metin mi? Kimin yanındaymış Metin?
Ya şu sitenin güvenliğine söylesenize kapıyı açsın.
Soner Metin Bey yanındaymış da buraya getirmiş, siteye kapıyı açtırın diyor.
Buradalar, sitenin girişindeler.
Kapıyı alsana.
Ne diyorsun ya? Alo. Alo tamam açın kapıyı açın. Yol açın. Ne olmuş? Buraya mı geliyorlar?
Buraya geliyorlar herhalde, bilmiyorum.
Allah Allah ya.
Sen bekle abi. El atsana.
Nereye geldik?
Tamam siz gelin şöyle.
Siz kimsiniz ya?
Ayağına dikkat et Metin abi.
Ya.
Tamam.
Dur tamam. Ben iyiyim ben. Tamam iyiyim ben ya.
Ben tesadüfen denk geldim de.
Nasıl yapalım savcım?
Oo.
Tamam bırak.
Sayın savcım ya kusura bakma rahatsız ettik biz seni.
Tamam gel.
Ya vallahi çok rahatsız ettik ya.
Gel Metin gel. Gel.
Gel tamam gideceğiz gel. Bir şey yok. Sen neysin anlamadım ama konuşacağız bunu.
İyi geceler. Düştü. Düştü kendisi de dikkat edersiniz.
Tamam hadi.
Çok özür dilerim.
Sen istiyorsan eve bırakayım.
Yok Emel beni böyle görmesin.
Baba savcı geldi baba. Ben şimdi ne yapayım baba? Ben çıkayım da siz savcım gelince böyle iki büyük mü konuşsanız, ne yapsanız?
Ters mi geldi?
Ters geliyor baba. Yani benim niye burada olduğumu sorgulayacak yüksek ihtimal. Ona da bir ton...
Ha, sen önce bir dayağını ye, ben ondan sonra bir münasip dille konuşurum.
Bak ama böyle alttan alarak mı?
Tamam, tamam.
Ulan sen odun kafalı mısın, mal mısın? Sen buraya elini kolunu sallayarak nasıl geliyorsun ya? Biz seninle ne konuştuk, sen ne yapıyorsun ya? Ya babam burada tatile mi geldi? Tatil mi yapıyor bu adam burada? Tanık korumada tutuyoruz adamı ya. Millet öldü sandığı için babanı koruyoruz. Anlatabiliyor muyum?
Savcım.
Koruyoruz babanı yani.
Çok iyi anlıyorum savcım da ben gelirken sürekli bir gözüm arkadaydı. Vallahi billahi dikiz aynalarından ben kendimin aynasından sürekli arkaya baktım.
Sen bana ne hangi aynadan bahsediyorsun? Ne aynası? Polis misin oğlum sen? Ruhun duymaz öyle bir takip ederler ki. Şuraya bile gelmiş olabilir adamlar. Sen ne anlatıyorsun bana ya? Ya ben sana diyorum ki adamı telefonla bile arayamazsın. Sen adamı ziyarete geliyorsun. Böyle iş olur mu oğlum? Böyle şey olur mu? Sen bu adamı öldürürler. Öldürürler.
Estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Öldürürler babanı. Öldürürler ben sana söyleyeyim. Sen babanı öldürtmeye çalışıyorsun.
Savcım ne öldürmesi kurban olayım. Bak ben her sen ölümden bahsettiğinde ben tüylerim diken diken oluyor.
Sen mi çağırdın bunu? Sen canın sıkılıyor diye sen mi çağırdın bunu?
Yok ben kendi irademle geldim savcım ya. Babam bak bir şey yok baba.
Sen ne gülüyorsun ya? Hayırdır ne gülüyorsun?
Ya savcı şimdi tamam çocuk kendi istemiş gelmiş. Yani hani ben de burada kimseyle görüşmüyorum, konuşmuyorum falan ya. Öleyim daha iyi ya.
Tövbe estağfurullah. Niye herkes bugün ölüm diyor ya?
Allah'ım al birini vur ötekine ya. Arkadaş böyle şey mi olur? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Siz durumun farkında değil misiniz? Sen bana hemen bir açıklama yapacaksın. Buraya neden geldiğini anlatacaksın ama özledim de geldim falan dersen bak gerilirim. Bir tane çakarım babanın önünde. Bilmiyorum.
Ben çıkayım mı baba? Ben bir çıkayım.
Hiçbir yere çıkmıyorsun.
Şimdi savcım, otur. Savcım, oğlan hayırlı bir iş için gelmiş buraya.
Hayırlı bir iş mi? Hayırdır, ne hayrı?
Ben çıkayım ne olur ben çıkayım baba.
Bir dakika, bir dakika, sen hiçbir yere gitmiyorsun. Bu hayırlı iş falan nedir bu hayırdır? Ne oluyor?
Savcım bak.
Yere yat, çekil, pencerenin önünden çekil.
Gel bu tarafa. Kafanı, kafanı.
Oh!
Buldular yerimizi buldular kansızlar savcım baba. Baskın savcım. Savcım bize de silah, savcım bize de silah versin söyle.
Savcım öleceğiz. Bana da bir silah ver.
Tamam ver, silah ver, silah ver. Hemen acil destek çağır. Evin etrafını sarsınlar, girişi falan kapatsınlar.
45-40 merkez. Ne yapayım sıkayım mı?
Gel buraya. Kafanı eğ lan.
Burada kal, burada kal.
Kafanı eğ. Ver şunu.
Savcım ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim ben?
Şuraya geç lan. Kaldırma kafanı.
Dikkat et sıkıyorlar baba.
Tamam, tamam merak etme.
Hadi baba hadi.
Tamam dur. Savcım şu işe bak be. Ha, yan yana vuruşuyoruz seninle ha.
Sardılar etrafımızı. Öbür taraflardan da sesler geliyor baba.
Bana bak. Sağ çıkamayız buradan. Sen kaç abi. Kaç buradan.
Buradan mümkün. Ne kaçması baba ne kaçması? Kaçacağım üstlerine koşarım ölürüm daha iyi ya. Eyvah eyvah. Tamam hal buysa ben gidiyorum Sadet'e. Ben Sadet'e gidiyorum artık. Savcım benim buraya gelmemin sebebi hayırlı bir iş için geldim ben buraya. Babamla onu konuştum. Hani iki büyük dedim kendi aralarında münasip bir şekilde münasip bir an bulur konuşurlar.
Ne diyorsun lan?
Nasipmiş kısmetmiş. Ben senin kızına talibim. Kızınla evlenmek istiyorum savcım. Ben Yağmur Kara'yla evlenmek istiyorum savcım. Baba bir şey söylesene baba.
Lan oğlum biz burada ölüyoruz. Senin söylediğin lafa bak lan.
Sen ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun lan sen? Oğlum bak elimde tabanca var. Bak ikinizi de indiririm burada. Ne anlatıyorsun lan bana?
Savcım.
Savcım biz aramızda karar verdik Yağmur'la. Kararımız bu net. Evlenmek istiyoruz biz ya.
Lan neye karar verdiniz lan?
Hadi baba iste baba iste.
Savcım. Tamam, tamam dur be oğlum. Bu çocuklar birbirlerini sevmişler. Şimdi Allah'ın emri, Peygamberin kavriyle...
Ya sen ne anlatıyorsun adam? Sen ne anlatıyorsun ya? Bana ne anlatıyorsun? Şu halde bana ne anlatıyorsun ya? Çıkın dışarı. Burayı hemen terk etmemiz lazım. Hemen!
Bu mu son sözün?
Hemen!
Senin son sözün bu mu savcım?
Hemen çıkın dışarı!
Tamam o zaman Allah affetsin baba. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Lan saçmalama gel buraya.
Lan ne yapıyorsun?
Savcı git geriye.
Git arabaya git, arabaya git.
Arabaya git diyor savcı sana.
Babanı çıkarmamız lazım. Git arabaya.
Anahtar üstünde mi arabanın?
Hadi git.
Koru, koru beni, koru beni.
Yürü arabaya. Tamam yürü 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 yürü.
Çık, çık, çık. Çık. Bekle. Geç, geç, geç. Geç, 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 koş. Oğlum sen manyak mısın lan? Sen kendini öldürtmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Niye savcı? Oğlan kurtardı bizi işte.
Oğlum sen canına mı susadın lan?
Sana söylediklerimden sonra çok yaşamam zaten savcım.
Lan bir sus, bir sus. Biz onu konuşacağız. Siz ne yapıyorsunuz? Baba oğul bana tezgah mı kuruyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Estağfurullah savcı. Oğlan iyi bir niyet için gelmiş. Ben de babası olarak yani gençler bir
Ya tamam, tamam Allah aşkına bir sus Selçuk Taşkın, bir sus ya.
Savcım ben kızına aşık oldum. Tamam mı? Bırakayım gideyim dedim, o da beni bırakmadı. Uzaklaşayım dedim, olmadı. Seviyor beni, aşık o da bana.
Oğlum bir sus lan, bak oğluna söyle. Gerçekten, gerçekten bir şey yapacağım ha.
Savcım sen yengeyle seni anlatınca, yani hikayenizi anlatınca ben de senden feyz aldım. Güç aldım. Dedim çıkayım karşısına konuşayım, seviyorum diyeyim ama diyemedim, yüreğim yetmedi. Babama gittim, baba dedim böyle böyle. Hani dedim sen... Geldiler!
Oğlum.
Geldiler arkamızdalar.
arkamızdalar.
Bas, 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 bas.
Lan bunlar var ya öldürecekler bizi ha.
Bunların hepsini konuşacağız Akgün Efendi.
Tamam savcım başımda.
Buradan ateş edemiyorum ben. Dönemiyorum.
Tamam bir saniye, şimdi. Soldan geçiyor, soldan geçiyor, soldan geçiyor.
Göremiyorum ki bir oraya gidiyor bir.
Ne taraftan?
Şimdi sağda kal, savcım kafanı içeri sok. Eğil.
Aferin oğluma be. Şuraya bak.
Aferin oğluna. Ha.
Sağa döneceğiz şimdi, sağa döneceğiz.
Ne güzel oğlan yetiştirmişim ha.
Elinde kalacak oğlum, elim.
Sağdan geliyor savcım.
Ateş et, ateş.
Savcım sağdan geliyor.
Haydi be oğlum be.
Yaklaştılar baba.
Lan!
Savcım dikkat et savcım.
Lan!
Aa, polis. Polis.
Toplanın, toplanın, takip edin, takip edin. Takip edin.
Oh.
Lan!
Bak biz buradan da yırttık ya. Daha bir şey olmaz.
Sen sanıyorsun ki yırttın. Bak bizim seninle daha hesabımız bitmedi. O hesap görülecek. Anlattıklarının hepsini virgülüne kadar hatırlıyorum.
Tamam. Baba sen iyi misin? İyisin sen de savcım.
Bu nasıl iş ya Ali? Bu nasıl iş yani? Bu adamlar Selçuk Taşkın'ın ölmediğini nereden biliyorlar ya? Ulan ölüyorduk az daha lan.
Ya Akgün'ü ya sizi takip ettiler savcım.
Öyle bir şey değil bu. Benim Cemal'le konuşmaya gittiğimi de biliyorlar. Anlatabiliyor muyum? Başka bir şey var. Bu işin içinde başka bir şey var.
Hemen araştırmaya başlıyorum savcım.
Önce Selçuk Taşkın'ı güvenli bir yere yerleştireceğiz. Korumayı arttıracağız. Sen çocukla beraber git. Ben Selçuk Taşkın'la gideceğim. Timle beraber. Güvenli bölge bulacağız onu. Tamam.
Anlaşıldı savcım. Eve gidiyoruz.
Kafana yeme, tamam mı? Olması gerekeni yaptın. Oğlana yüklenme diyeceğim de yani işte kanı deli akıyor. Bir çözüm bulamamış ya, seni de ezmek istememiş, kızla görüşmüyor. Yani ne diyeyim yani işte.
Ne diyeyim ben ne diyeyim? Ne diyeyim ben ne diyeyim yani sen söyle. Ne yapayım, düğünlerini mi yapayım ne yapayım?
Hayırdı.
Hayır diyeyim.
Yani hayal kurmuş ya. Gençlik hayal kırıklıklarıyla doludur. Ya bu sebepten onları o kadar hırpalama diyorum yani. Al.
Sen boş ver bunları düşüneceğine. Sen bence nasıl hayatta kalacaksın onu düşün.
Savcım ben sana nasıl özür dileyeceğimi... Ne oluyor ya?
Üzerinde dinleme cihazı var.
Nasıl?
Bilmiyorum. Şu an dinleniyoruz. Yavaşça, sessizce sakin çıkar. Sana
Ne demek saatten ya? Ne demek saatten saatimi takip etmişler? Bu nasıl olur?
Sadece takip etmemişler, dinlemişlerdi. Önce babanın yaşadığını öğrenmişler, ondan sonra babanın yaşadığı yeri öğrenmişler.
Mümkün değil savcım, böyle bir olasılık yok. Saati kolumdan hiç çıkarmadım ben.
Senin saatin değil zaten o. Değiştirmişler, taklit. Saatinin bir kopyası yani.
Ne diyorsun ya savcım?
Tabii.
Ha, olasılığı yok.
İyi düşün. Kimseyle temas ettin mi? Tanımadığın insanlarla.
Akgün saati. Anısı vardı lan bu saatin. Lan. Geçen iki kişi geldi mekana. Bana biz bunlarla harala gürele böyle darp ettik. Bunları kapının önüne attık. O arada benim saatim yere düştü.
Temas oldu mu?
Olmaz mı temas ya? Temas oldu savcım ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Tamam, ya sakin ya. Tamam, ne olduysa olmuş.
Savcım sen bana bir müsaade.
Sen bilemezdin bunu.
Tamam sen bana bir müsaade et. Ben içeriye gireyim. Şu geçen her şeyi bu saate güzel bir sıralayayım Allah aşkına.
Lan bir dur, bir dur, bir dur. Bir sakin ol.
Ne yapacağız peki? Kıralım gitsin bu saati. Şu an izliyorlar bizim. Nerede olduğumuzu biliyorlar. Bizi buluyorlar.
Ya bir dur! Kıramayız saati. Kıramayız. Kırmayacağız. Saat bizim bulduğumuzu henüz bilmiyorlar. Dinlemeye devam edecekler. Ama bizim istediğimiz şeyleri duyacaklar. Tamam.
Tezgah kuracaksın. Saatle.
Ne yapalım? Elimize koz verdiler. Öyle mi başkomiserim?
Savcım senin Allah'ına kurban be. Sen var ya bak. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum sana.
<clears throat> O diğer mevzuyu da konuşacağız. Onu unuttum sanma. Her an aklımda o diğer meseleyi konuşacağız. Hem de çok ağır konuşacağız. Dua et. Bu olay kurtardı seni. Saatine dua etsen saatin kurtardı seni. Konuşulacak onlar yani. Ben de bir sakinleyeyim de önce. Bir sakinleyeyim.
Nasıl buldular savcı babamın yerini? Nasıl buldular?
Seni takip ettiler büyük ihtimalle.
O zaman babamın yaşadığını da biliyorlar.
Her şeyi biliyorlar ya da tahmin ediyorlar ya da şansları yaver gitti. Bilmiyoruz şu anda.
Uçurumun kenarından döndük. Öldürüyorlardı az kalsın babamı.
Bir şey yapamadılar ama değil mi? Yapamayacaklar da.
Sen nasıl bu kadar rahatsın ya? Bildiğin bir şey mi var senin?
Bildiğim bir şey var.
Ne? Bana da söyle ya. Benim bilmeye hakkım var ya. Ya babamın hayatı namlunun ucundaydı. Benim hayatım namlunun ucundaydı diyorum ya. Söyle, benim de bilmeye hakkım var. Söyle ya.
Anlamamışlar dinlediğimizi.
Sen bu bildiklerinle yetin şu anda. Elimde benim çok önemli bir koz var. Sadece bu kadarını bil yeter.
Ama ne? Yani bir koz var tamam ama ne? Ben bilmiyorum bunu. Biri mi bu?
Ben senin babanın korunaklı evine nasıl girdim sanıyorsun? İçeriden bilgi aldım.
Kim? Avukat. Bu avukat korkuyor. Çift taraflı oynuyor. Halil Sadi'yi de bize verecek. Anlatabiliyor muyum? Ama bak bu söylediğim şey çok gizli. İkimizin arasında kalacak. Buradan asla çıkmaması lazım. Tamam mı? Bak bu çok önemli.
Ne yapacağız şimdi? Yapacak bir şey yok. Bu kayıt direkt Ali Sadi Bey'e ulaşmalı.
Çok büyük adam sen. Sence yediler mi savcım bunu?
Yukarı çık, eşyalarını topla. Gidiyorsun. Bana verdiğin sözü tutmadın.
Savcım bir kendimi ifade etmeme bir izin ver.
Başlatma lan ifadene. Sen ne dediğinin farkında mısın? Evlenmekmiş. Sen ne? Hayırdır? Nasıl evlenmek bu ya? Senin hayatın mı var ki benim kızımın hayatına da talip olacaksın? Ciddi ciddi benim sana kızımı vereceğim falan mı düşündün? İş ciddiye bilince ne olacak? Ben yelkenleri suya indireceğim. Verdim gitti. Öyle mi olacak? Yok ya. Oğlum siz başka insanlarsınız. Tamam. Babanı falan da sokmuşsun işin içine.
Dangalak herif.
Tamam. Eyvallah.
Tam git topla eşyalarını. Yağmurla yüzleşeceksin, bitti bu iş diyeceksin.
Savcım. Alevlendirmeye gerek yok. Ben sessiz sedasız gideyim. Yağmur'un hiçbir şey...
Tamam lan uzatma. Yürü. Topla eşyalarını bas git. Hadi. Al eşyalarını yürü gidiyorsun.
Kendimi yırtıyorum bir de ya adam olacak diye. Salak herif.
Umarım
Bir konuşalım mı?
Konuşacağız, konuşacağız. Beraber konuşacağız. Konuşulacak bunların hepsi.
Ben yalnız konuşmak istiyorum.
Yalnız konuşamazsın. Beraber konuşacağız. Burada konuşacağız.
Selim, konuşsunlar ya, tamam.
Sen arkamızdan neler çevirdiklerini biliyor musun?
Tamam.
Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ya benim kızımı istedi herif ya. Ateş attığında benim kızımı istedi benden ya.
Biliyorum, evlenmek istiyorlar.
Senin kızın da evlenmek istiyor ama Yağmur da evlenmek istiyor. Delireceğim.
Olmayacak öyle bir şey.
Olmayacak tabii olmayacak. Canan Reşit bunlar Reşit. Nasıl engelleyeceksin?
Selim, konuştum ben. Tamam mı? Olmayacak öyle bir şey. Güven kızına.
Konuşmaya mı gitti bunlar şimdi?
Evet. Evet, Yağmur konuşacak.